Anne Tasarım Atölyesi'nden merhabalar. Bugün düz tel bir tacın üzerine nasıl süsleme yapılır pratik bir şekilde onu göstermeye çalışacağım. İncili bir taç yapacağız. Bu şekilde yarım incilerimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunu değerlendireceğim burada. Altına da biraz daha gösterişli olabilmesi açısından böyle bir dantelim var hazır. Gipür şeklinde. Evet. Silikonumu alıyorum. Küçük küçük noktalar halinde telimin üzerine yapıştırıyorum. Dantelimi yapıştıracağım önce. Malzemeler her zaman söylediğim gibi bu tarz şeylerde birebir aynı olması kesinlikle şart değil. Önemli olan benim açımdan evdeki, eldeki malzemelerin kullanılarak bu tarz işlemlerin yapılabilmesi ve kız çocuklarımız değişiklikleri seviyorlar malum. Bu şekilde normal şartlarda önceden kullanılmış bir tacın teli bile değerlendirilebilir. Üst kısmında bu tarz oynamalar yapılarak çocukların muhakkak çok hoşuna gidecektir sonuç. Evet, buraya kadar yapıştırıyorum. Buradan keseceğim dantelimi. Evet, gördüğünüz gibi çok gösterişli bir taç olacak. Şimdi orta kısmından incimi yapıştıracağım. Daha çok özel günlerde kullanılabilecek bir tarz olacak bu. Beyaz inci her zaman her şeyle uyum sağlayabilecek şıklıkta aslında ama yine de renkleri değiştirerek farklı kıyafetlerin üzerine de bu tarz tasarımlar yapabilirsiniz.
Evet. Son kısmına geldiğimde burayı keseceğim. Ve gördüğünüz gibi üç beş dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğimiz, özel günlerde kullanmalık gayet şık bir taç elde ettik şu anda. Yüksek ihtimal bu kısımlar, ki ben genelde öyle yapıyorum, rahatsız eder çocukları. Sadece orta kısmını bırakıp şöyle bir mesafede kenarlarını alacağım şimdi. Bunu da çocuğun kafasına ölçerek nereye kadar keseceğinizi ayarlayabilirsiniz. Kulak kısmına dantel gelip rahatsız etmesin. Aynı ölçüde şimdi buradan keseceğim. Bu şekilde de dediğim gibi daha rahat kullanımını sağlamış olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi tacımız hazır kullanıma. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.
Beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiniz mi? O zaman lütfen kanalımıza abone olun.